Zindanlardan taşa taşa kar beni, mamaklardan metrislerden sor beni. Diyarbakır'a kanla bastım mührümü, ceset ceset kefen kefen sar beni.
Bu türkü mor dağların emanetidir. Firari mahpuslara bir avuç su, bir türkü dilimi içeridekine. Çeyiz sandığına oyalı yazma, memeye süt ve baharın toprağa bereketidir. Sığmaz dört duvarın yasına dikenli tele. Cesur bir mermidir mavzer yatağında bu. Önü kıtlık kıran, zemheri, ardı ateş külü, kızılcık ve menekşedir. Bir teli asürü vurur, bir keldani ve yeşile çalar her mevsim, petrol mavisini, kan kızılını, kavruk dudakların tuzunda tadı.